Ben çok seviyorum yemeği bunu.
Hay Allah, yakalandım. Ben yemekten sonra normal. <laughs> Ben hala yemeğe devam ediyorum. Oo, şey çok güzel.
Vallahi bence de dünyanın en güzel şeyi yemek yemek.
Fırında sütlaç çok güzel.
Afiyet olsun.
Ben makine mühendisiyim. O yakın alışılmış. Mühendislikteydim. Son beş senedir.
Güzel memnun şey bu başlangıç Allah yardımcınız olsun, karışmasın. En güzel. Yani birlik beraberlik var.
Beraberiz. Ve elli civarında üye de kurulduğunu öğrendim. Ama Kafkas bölgesinde biz biliyoruz ki yüzlerce iş adamımız burada, Bursa'da hem ikamet ediyor, aynı zamanda da sanayici, ticaret erbabı, yatırımcı, girişimci insanlardan oluşuyor. Yani o insanların, çelik bilekli o insanların buralarda da hem kentimize değer katıyorlar, aynı zamanda da <clears throat> istihdam alanlarımızda da yine istihdam yaratarak ekonomimize de katkı sağlıyorlar. Ben kendilerine bir yurttaş olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak teşekkür ediyorum. Ve onların hem ülkemize, ülkemiz yurttaşlığına ne kadar bağlı olduklarını zaten biliyoruz. Ben özellikle bu derneği kuruluşunda katkısı olan, destek veren herkesi kutlarken aynı zamanda bu derneğin sayısal anlamda da et, e, çoğalmasını ama etkinliğinin de arttırılacak düzeyde, arttıracak düzeyde de yine destek verilmesini sizlerden rica ediyorum. Tabii başkan belki bunu söyleyemez ama biz çok rahat söyleriz. Bizim de eğer bu çorbada bir tuzumuz olacaksa seve seve her zaman katkı sağlamaya da hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Tekrar afiyet olsun. Görüşemeyeceğimiz arkadaşlarımız olursa şimdiden de bayramınızı da kutluyorum. Allah nice bayramlara nasip etsin hep beraber. Ve tekrar hayırlı geceler, afiyet olsun. Güzel günler, sağlıklı yarınlar diliyorum size.
E, seçkin basın mensupları. Derneğimiz tarafından organize edilen iftar yemeğimize hoş geldiniz. İlk genel kurulumuz Aralık ayının, Aralık ayında gerçekleştirilen derneğimiz e, amacı kültürel birikimlerinin yanı sıra ticari birikimleri olan Kafkas kökenli hemşehrilerimizi bir çatı altında toplayarak kaynaşmalarını ve birleşmelerini sağlamaktır. Mesleki konularda bilgi alışverişini gerçekleştirmek, daralan piyasalarda kendi pazar paylarını artırabilmelerini sağlamaktır. Geçen altı ay içerisinde derneğimiz Avrupa Birliği BEPKA projeleriyle ilgili dernek üyelerimizi bilgilendirmek üzere seminerler düzenlenmiştir. Ee, üyelerimizin bilgilerini içeren iş rehberi oluşturmuştur. Google AdWords semineri anlaşması düzenlenmiştir. Dernek üyelerimize ticari İngilizce kursu organize edilmiştir. Ülkemizin ülkemizin tarafından ülkemize ülkemize Suriye'den sığınan e, hemşehrilerimize maddi ve manevi destekler sağlanmıştır ve sağlanmaya da devam edilecektir. Derneğimiz Türkiye siyaset kurumlarından bir takım beklentileri de vardır. Ülkemizde şu anda demokratikleşme sürecinde atılacak adımların hızla atılmasını, halkın tamamını beklentilerini karşılayacak yeni anayasanın bir an önce tamamlanmasını bek- beklemekteyiz. Günümüz faiz sisteminde kamu bankalarının da özel bankalara nazaran daha aktif rol al, üstlenip daha düşük faiz ve daha uzun vadeli kredilerle girişimcilerimizi ve yatırımcılarımızı rahatlatmasını bekliyoruz. Devletimizin uygulamış olduğu Kanal İstanbul, Yeni Havaalanı, üçüncü Köprü gibi büyük projelerde birden fazla firmanın ihale alabileceği gibi sistemlerin geliştirilmesini daha fazla firmaya ve ülke ekonomisine katkı sağlayabileceğini düşünmekteyiz. Ülkemizde tüm sektörlerde kaynaklarımızdan e, kaynaklanan arz, arz fazlalığının bütün ticari kolların kar, kararlılığını düş, düşürmüştür. Artık serbest sistem, serbest sistemi tamamen vade rekabetine dönüştüren bu sistemde satış yapan firmaların bir sene sonra alacaklarını K D V ödentilerini fatura tarihinden itibaren bir ay sonra ödemek zorunda kalmaktadır. Dolayısıyla Maliye Bakanlığı'ndan da önerimiz K D V'lerin tahsilat vadesine uygun şekilde tahsil edilmesidir. Dünyanın hızlı büyüyen ekonomileri arasında yer alan ülkemizde artık başta geçici vergi, stopaj ve Ve diğer dolaylı vergilerin de belirli makul seviyelere çekilmesini e, ilgili birimlerden bekliyoruz. KAFSİAD olarak devletimizden dış politika olarak da e, Avrupa Birliği ülkeleriyle vizesiz bir seyahat ve Abhazya Cumhuriyeti'nin tanınması, Kafkasya'daki üniversitelere de denklik haklarının verilmesini diliyoruz. Bu vesileyle yemeğimize katıldığınız için hepinize teşekkür eder. Yönetim kurulu adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kusura bakmayınız, biraz da heyecanlandık.
Başkanımıza teşekkür ederiz.
Evet, evet. Heyecanımız inşallah.
Şimdi de kürsüye e, duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere Kafkas Dernekleri Platformu Başkanı, Ab- Abhaz Kültür Derneği Başkan Yardımcısı Atilla Sağlam, Sağlam'ı davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Milletvekilim, değerli büyükler, değerli arkadaşlar, KAFSİAD'ın düzenlemiş olduğu iftara hepiniz hoş geldiniz. Bursa'da yedi tane Kuzey Kafkas e, Derneği var. Son bir yıldır bu dernekler başkanlar nezdinde bir araya geliyorlar ve e, gerek kültürümüz gerek Türkiye'deki güncel konuları kendi aralarında tartışıyorlar. Bu son üç toplantıdır da e, bir platform oluşturulması gündeme geldi ve oluşturuldu. Tabii yaklaşık iki üç yıldır da e, Bursa'da bulunan e, Kuzey Kafkas Dernekleri e, gerek faaliyetler açısından olsun, gerek toplantılar açısından olsun birlik ve beraberlik içerisinde hareket etme kararı aldılar. Tabii burada KAFSİAD'ın da önemi çok büyük. Yeni kurulan bir derneğimiz inşallah kısa zaman içerisinde sadece Bursa merkezde değil, e, ilçelerde de e, en iyi şekilde e, temsil edilecek. Çünkü ilçelerimizde de Kafkas kökenli arkadaşlarımız var. İşte bu akşam Yenişehir'den gelenler var. Aramıza katıldılar. İnşallah diğer ilçelerden de ileride gelecekler. Ben KAFSİAD'a e, başarılar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Konuşarak bazıları halledebiliyoruz.
Kenan Bey.
Doğru etsin.